Merhaba arkadaşlar, ben CV'den Ekvator. Şimdi size en basit açıklardan biri olan Fhimage açığını göstereceğim. Arama kodumuz bu. Ve site sonuna getireceğimiz kod ise bu. Site sonuna getiriyoruz. Setting saved yazıyor. Bu yazdığına göre siteyi yani düzenleyebiliriz anlamında. Title'ımıza mesela siyah yapalım. Yazı rengimiz kırmızı olur. Alttaki ikinci yazı rengimiz ne olsun? Bu da kırmızı olsun. Arka plan, diğer renkler, resim renkleri falan. Bunu resim boyutlarını ben resimlerin olmaması için setting save dedim. Gördüğünüz gibi Ekvator, Hacked by Ekvator. Başka siteleri deneyelim. Buraya olmaz. Setting saved yazmıyor. Olmuyor. İkinci sayfaya bakalım. Bu neymiş? tr.gg. Buraya bakalım. Çok eski açıklardan birisi bu. Buraya bakalım. Burada oluyor. Setting saved yazıyor. Buradaki yazı rengimiz ne bileyim sarı olsun bu sefer de. Save diyelim. Evet, kaydedildi. Bakalım. Ekvator, Hacked by Ekvator. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı forumlar. Selametle. Ekvator.